Sen bugün tekrar tekne alacak olsan dünya seyahatine çıkmak için yine bu tekneyi alır mısın?
Yani bir de teknem olmaz, elimde tekne olmazsa alırım. Ama bizim Bavaria 31 ile de çıkılırmış. Yani elimizde Bavaria 31 varsa bugünkü aklımla onu satıp bunu almam. Yani çok yorucu bir iş, bir de çok para harcadık yani. O parayı şimdi ikinci dünya turumuzu yapıyor olabilirdik. Bu tekneye harcadığımız, almaya harcadığımız, tamire, refite harcadığımız parayla. Ama teknemiz olmasa, yine tekne almak zorunda kalsak yine bu tekneyi alırım. Yani öyle bir durum.
Teknemiz İstanbul, Hollandalı Van de Stadt ofisinin tasarımı Norman 40 model. Avustralya'da Avustralya çeliğinden üretilmiş. Sonrasında da Avustralya'da yaşayan Türk bir çift tarafından Türkiye'ye getirilmiş. Biz aslında 3. sahipleriyiz ama 9 aylık bir kara sürecinden sonra tekneyi baştan yarattık. İstanbul'u 2018 yılında aldıktan sonra Ören'de Ufuk Tersanesi'nde karaya çektik. Elimizden geldiğince gördüğümüz eksiklikleri toparlamaya çalıştık. Cenova arabalarının raylarının altında çürükler vardı. Oraya güçlendirmeler yaptık. Elektrik tesisatını yeniledik. Motoru kaldırdık. Kulaklarını yeniledik. Sintineyi elden geçirdik. Tertemiz yaptık. Ama maalesef yaptığımız tüm bu çalışmalar yeterli olmadı. Tekneyi denize indirip 1-1,5 seneyi teknede geçirdikten sonra gördük ki tekrar karaya çekmemiz gerekiyor.
Şu an açıklama yapacak durumda değilim. Yani her şeyi yapmakta zorlanıyorum bu aralar. O yüzden açıklama yapmakta da zorlanıyorum. Çok zor oluyor zımpara boya. Yani her şeyi yaparken zorlanıyorum yani. O yüzden açıklama yapamıyorum. Kusura bakmayın. Şu an teknenin salonundayız. Dek salon tabir edilen bir salon tipimiz var. Tekne tipimiz var. Gördüğünüz gibi oturduğunuz zaman deniz seviyesinin üzerindesiniz. Geniş camlarımız var. Ferah. Buna dek salon deniyor. Şu an salondayız. Burada dümenimiz var. Burada elektrik panomuz var. Şurada çalışmayan jeneratörümüz var.
Çalışıyor aslında da duman ve yağ atıyor. Çalıştırmıyoruz o yüzden. Burada altında motorumuz var. Yanmar 54 var. 3-3,5 litre yakıyor sanırım. Tekne 97 yapımı ama motor 2007. 10 yıl daha genç motor. Burası kıç kameramız.
Burası da teknemizin kıç kamerası. Burada da refit sırasında bazı güncellemeler yaptık. Yatağı biraz daha kenara çekip şu alanı depo için dolaplar yerleştirdik. Ve yine buraya da dolaplar yaptık.
Ulaşamadım.
Bizim dümen sistemimize ne? Bizim dümen sistemimize buradan kıç kameradan <laughs> ulaşılıyor.
Ne? Ne?
Şimdi Ömer dümeni yağlayacak.
Kısmet.
Oynata oynata yavaş yavaş. Aynen, aynen doğru yapıyorsunuz.
Yukarı çekelim mi şimdi?
Evet abi. Yalnız dışarı çıkarırken Ömer abi şöyle yatırarak çıkaracaksınız.
Heh. Öne doğru mu?
Evet.
Aynen teknenin burnuna doğru.
Tamam. Niye?
Civataları kurtardıktan sonra
Kurtardıktan sonra niye?
anlayacaksın.
Tamam peki.
Göreceksin.
Şu kol yok mu şu kol?
Evet.
Şu. Yukarıda bir şöyle dişli var. Bir de şöyle dönen dişli yani. Bir de yukarıda bir dişli var. Sen dümeni çevirince o yukarıdaki dişli bunu çeviriyor. Bu kolu. Bu kol da şeyi çeviriyor işte.
Nerede dümen palası yani?
Dümen palası arkada. Ben buna gres basayım, gres. 3 çarpı 115'lik 3 tane esnek şeyimiz var. Güneş panelimiz var. 420 watt'ta rüzgar jeneratörümüz var. Şu an aküler 12.50, 12.55. Gayet iyi durumda akülerimiz. 23 Aralık'tan bugüne kadar sadece 3 gün marinaya girdik. Guadeloupe'da. 3 gün 220'ye bağladık tekneyi yani. Kaldığımız zaman koylarda da herhangi bir şekilde motor çalıştırmadık. Rüzgar jeneratörümüzle güneş panellerimiz idare ediyor bizi. Su yapıcımızı da çalıştırmış olmamıza rağmen, çünkü su da almadık o günden beri. Yani su ve elektrikte bir sorunumuz yok gibi. Su yapıcımız var. Spectra 12 volt. 30 litre yapıyor saatte.
Su yapıcı şart mı?
Ya uzun seyahatte şart bence. Yani can salından sonra, jeneratörden sonra, daha doğrusu jeneratörden önce can salından sonra su yapıcı olması lazım bence. Ama üşengeçlik yapıp kullandığımızı yerine koymazsak, yani su yapıcıyı çalıştırmazsak, ki çalıştırıp tekneden ayrılmıyoruz biliyorsun. Başında bekliyoruz herhangi bir ihtimale karşı.
Burada bir sürü musluk falan var. Bunlar ne?
Onlar şimdi izah edeyim ben size. Beyiniz ne zaman gelecek yenge? Yenge. Şimdi bu bizim ana musluğumuz.
O ne demek ana musluk?
Depodan hidroforla su çeken musluğumuz. Şurada bir de tasarrufa yönelik şeyimiz var. İşte bu soğuk tarafı, bu sıcak tarafı, klasik ana musluk.
<laughs> Bu teknede sıcak su mu var?
Tabii ki var, istersen oluyor. Motor çalıştırıp sıcak su yapabilirsin ya da 220'ye bağlanıp sıcak su yapabilirsin boilerle. Şu bizim UV filtreden gelen suyumuz. Depodaki suyu UV filtreden geçiriyoruz. İçme suyu yapıyoruz. Bu da şeyimiz, deniz suyu pompamız. Bu deniz suyu pompamız. Böyle çevirirsek ne oluyordu be böyle çevirirsek?
Ne oluyor hakikaten?
Unuttuk bak onu.
Nereye bağlamıştık onu?
He, su pompası, su pompası.
Hayır.
Evet o.
Su pompa. Ha, evet, ayak oraya basıyor.
Eğer hidrofor bozulursa bu pompayla şey yapıyoruz. Bak gördün mü? Kalkıyor. Hidrofordan su çekebiliyoruz. Depodan su çekebiliyoruz. Onun musluğu da şöyle çevirdiğimiz zaman onun musluğu oluyor. Hidrofor bozulursa susuz kalmamış oluyoruz yani. Hı.
Ben hatırlıyorum. Ben çalışıyordum. Sen teknenin başında karada işleri hallediyordun.
Hı.
Bu bölümün komple böyle boş, hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Sadece teknenin gövdesinin postalarının olduğu bir gün hatırlıyorum.
Hı hı.
Ve sen ağlamak üzereydin. Hatta Mustafa ile Levent gelmişti hatırlıyorsan. Çünkü bizim marangozumuz yoktu. Şu arkadaki duvarları yerleştirmişlerdi.
Evet. Evet.
Ve sana bir rahatlama gelmişti.
Evet.
Nasıl hissettin o zaman?
Ya o zaman çok acemiydim tabii canım. Şimdi kırarım, dökerim, bir daha yaparım yani. Bu tabanları da ben yerleştirmiştim mesela Mustafa'lar gittikten sonra. Şeyi de kıştaki yatağı da Balıkçı Onur'la beraber yerleştirdik. Marangozun yaptığını beğenmeyip. Sonra Erhan geldi. Deli marangozumuz bizim. Ama harbi deli yani. Deli dediğim şaka değil yani. Ama o güzel şeyler yaptı.
Şeyleri
Fırın buradaydı. Buzdolabı köşedeydi. Ya ARTC Cenk Demirel yaptı. İkinci kere yaptı sağ olsun. Beyazı beğenmedik. Onu da söktük attık. Bunu yaptı. İşte yatağımız böyleydi. Çamaşır makinemiz buradaydı yine. Ama burada koltuklar vardı. Bunlar daha derindi. Dolaplar. Şu dolaplar yoktu. Onları yaptık. Hatchleri değiştirdik. Paslanmazdan.
Sağlı sollu dolaplarımız var şimdi.
Baş kamerada aslında bizim hiç dolabımız yoktu. Baş kamerayı parçaladıktan sonra eşyaları yerleştirebilmek için böyle küçük küçük dolapçıklar yaptık. Sancak iskele olmak üzere iki tane de böyle dolabımız var. Ayrıca oturulacak yerlere de küçük küçük saklama alanları yaptık. Bu saklama alanlarında daha çok havlu ve böyle çarşaf gibi şeyler duruyor. Ama onları buralara yerleştirebilmek için hep rulo yapmak lazım. Dolayısıyla rulo yapıp böyle yavaş yavaş içeriye bir yerlere sokuşturuyoruz. Eskiden teknenin şu alanında duş vardı. Çok büyük bir duştu. Tuvaletten içeri geçiliyordu ve tamamen alüminyumdan yapılmıştı. Biz o kısmı iptal ettik.
Paslanmazdı, paslanmaz.
Neydi?
Alüminyum değil. Paslanmazdı.
Paslanmaz mıydı? Ha. Paslanmaz. O kısmı iptal ettik. Boiler'a ulaşmak da mümkün değildi. Tabii ki Ömer Hoca bundan hoşlanmadı. Boiler'ı aşağıya koyduk. Sonra şu arka kısmı, bu tarafı çatal bıçakları koymak için bir çekmece yaptık. Bu kısmı da arkadan girilebilen yere bir dolap haline getirdik. İkinci buzdolabını da buraya yerleştirdik. Bu kapaklar teknenin eski kapakları. Onları söktükten sonra fark ettik ki bu kapaklar tikmiş. O tik kapakları tabii ki atmak istemedik. Onun için bu şekilde bir yerleştirme yaptık. Baş kamerada ve kıç kamerada da gene bu kapaklar var.
Burada da bir kapımız vardı. Baş kamerada kalan buradan kullanıyordu. Kıç kamerada kalan ya da salondan gelen misafir buradan kullanıyordu. Buradan da duş vardı. Duşu kaldırdık. Buraya duş teknesi yaptık. Güzel. Erhan bunları sağ olsun İreko'dan yaptı bize. Şu anda burada duş pompası da var. Yani ama içeride pek duş alma ihtiyacımız olmuyor. Tropik iklimlerde olduğumuz için. Buradan oradaki dolaplara arkadan giriş var.
Tatlım, biz niye 9 ay karada kaldık?
Bir kere teknemizin dıştan görünüşünün içiyle aynı olmadığını keşfettik. Yani saç değiştirilmesi gerekti. İçini tamamen soymamız gerekti. Bütün ahşapları söktük. Bütün her şeyi söktük. Elektrik tesisatını, sıvı tesisatı, pis su tesisatını, her şeyi söktük.
Bu tekneyi sen almak istedin. Çok beğendim bu tekneyi.
Evet. Evet.
Neden?
Saç olması, palasının destekli olması, alttan da irtibatlı olması güzel bir tekne. Yani ama tadilattan sonra çok daha güzel olur tabii. Eskiden bu kadar güzel değil.
Ne tadilatta ne oldu?
Yani tadilatta biraz fazla üst üste binmiş çingene teknesi gibiydi. Biz onu biraz sadeleştirdik. Mataforasını söktük, söz gelimi. Ondan sonra ahşaplarını yeniledik. Daha aydınlık oldu. Öyle şeyler yaptık yani.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an mazot göstergemiz çalışmıyor. Elektrik alamıyoruz mazot göstergesine. Şimdi burada bir şeyimiz var. Gösterge panelimiz var.
Ha, biraz bahsetsene gösterge panelinden.
Tekne Van de Stadt Norman 40 Hollanda dizaynı. Hollanda dizaynı olduğu için sert havalara göre yapılmış. İçeride de dümeni var. Öbür teknelerin aksine işte gösterge paneli falan içeride. İçeriden çalıştırıyoruz. Devir saati, mazot göstergesi, şu an çalışmayan mazot göstergesi. Her şey burada. Şu kornamızda, kornamız yok artık. Bunu tesisatını alttan söküp açacağım işte. Mazot göstergesine bakarken bu silecekler çalışıyor ama ihtiyacımız yok. Çünkü içeriden hiç kullanma ihtiyacımız olmuyor. Olsa da zaten silecekler camları çizdiği için önerilmiyor. Yani silecek hakikaten gereksiz bir şey. Gaz kolumuz var, AIS'imiz var burada. Uzun mesafe telsizimiz var hiç kullanmadığımız.
Niye, ben bir kere kullandım.
Bir kere kullandım da bir kere işte. Onu da tesisatını devre dışı bıraktım. Çünkü ne kadar çok tesisat o kadar çok arıza. Ondan sonra arkanda şeyimiz var. VHF telsizimiz var. Hem beyaz VHF telsiz hem siyah VHF telsiz, çift VHF'imiz var.
Elektronik olarak her şeyimiz var aslında. Iridium Go'muz var.
Iridium Go değil o. Iridium telefonumuz ve inReach'imiz var.
Iridium'umuz ve InReach'imiz var. Uzaktan kumandası var otopilotun.
Çalışıyor.
EPIRB'imiz var. Cansalımız var. Chart plotter'ımız hem burada hem dümenin orada var. Var oğlu var yani var.
Uzun yola, yani açık denizlere çıkmadan önce yapılacak işler listemizin en başında 25 yıllık yorgun armamızın değiştirilmesi vardı. Belki de en şanslı olduğumuz konulardan biri arma değişimi ve direğin indirilip tekrar yerine dikilmesi konusunda Sensei Yacht'ın verdiği destekti. Direği taktıktan sonra gördük ki aslında işler çok planladığımız gibi gitmemiş. 9 ay boyunca çekek yerinde yatay durumda duran direğin üzerindeki radarımız su alıp bozulmuştu. Bizim armamız büyük ihtimalle o dönemde Avustralya'nın en çok tercih edilen, en çok kullanılan armalarından, yani direklerinden ve donanım sistemlerinden biriymiş. Yol boyunca gördüğümüz Van de Stadt'larla karşılaştırıldığında da oldukça uzun bir direğimiz var ve ana yelken alanımız da 50 metrekare, diğer teknelerle karşılaştırıldığında çok büyük. Önde Cenova'mız açık. Cenova'mız %130 ve yine önde furling sistemiyle donatılmış bir filoğumuz var. Sert havalar için bu filoğun üzerine fırtına filoğu da giydirmek mümkün. Bizim aslında burada bir furling mekanizmamız yoktu ama uzun yol konusunda tecrübeli abilerimizden biri bakın dedi. Sert havalarda teknenin önüne gidip küçük de olsa orada bir yelken basmak istemezsiniz. Onun için onu bir furling'e çevirin dedi. Ve şansa marinadaki lift operatörümüz Sarı Mehmet bize bir furling, çıkma bir furling hediye etti. Çok az bir masrafla furling işini de çözmüş olduk. Bence tekneyle ilgili yapmamız gereken modifikasyonlara dair en başarılı önerilerden biri furling sistemine geçmekti. Şu an ana yelken birinci camadan full Cenova ile gidiyoruz. Aslında hava çok yok ama biz yine de biraz temkinliyiz. Çünkü buradaki havalarda sağanaklar çok güçlü geliyor. Bizim teknede maalesef camadan vurmak için ya da mandarlarla ilgili herhangi bir şey yapmak için direğin dibine gitmek gerekiyor. Direk dibinde bir tane elektrikli vincimiz, bir de normal vincimiz var. Ama özellikle dalgalı sert havalarda direk dibine gidip bu işleri halletmek insanı gerçekten yoruyor.
Bu bumba freni. Özellikle ana yelkenin büyük olduğu teknelerde kullanımı çok işe yarıyor. Biz çok faydasını gördük.
Teknede en sevdiğim şey dek salon olması herhalde. Dek salon olması, evet. Çok ferah çünkü. İçinde oturunca. Başak Kaptan da sağ olsun bu fayfılları yaptı bize. İçerisi sıcak olmuyor. Rahat rahat oturuyoruz. Şeyimiz var. Ve bastonumuz var ama tabii kullanmak kısmet olmadı buralarda. İstanbul'da Ören'de çok kullandık. İşte şu tavanlarımız falan, duvarlarımız, camlarımız, her şeyimiz yeni.
Böyle miydi bu tavanlar?
Böyle değildi. Kontraplaktı. Kahverengi, hatta siyaha yakın kontraplaktı. Erhan güzel işçilik çıkardı bu tavan konusunda. Bir tavan konusunda, bir de tabaklık, bardaklık konusunda güzel işçilik çıkardı. Öyle işte. Kaç dakika oldu?